Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. <clears throat> Sesim gitti. Evet, bir hemen bizi saldırıyorlarmış. Biz de onlara bir saldıralım. Evet arkadaşlar. Evet, yener miyim ben bakmam lazım. Okçu var. Yüzde bin gizli testesi var. Var. Evet, gizli testi olmazsa olmaz zaten. Çıkabilir de çok yanlış yere koydum arkadaşlar. Hadi. Bak ben dedim amına koyayım. Gizli testesi var dedim, bu yapış. Gizli testeye hedef alın lan, sıçacağız oğlum, sıçacağız lan, sıçacağız lan. Sıçacağız lan, öldürün lan. Oh be. Rahatladım. Bir de okçu kuleleri var. Hadi okçuyu öldür, okçuyu, okçuyu lan, okçu ağzımıza sıçacak. Okçuyu öldür. Okçu ebemizi Okçu ebemizi sikti. Okçu ebemizi sikti. Bir yıldız aldık, hayır. Çekildik. Evet arkadaşlar, yüzde elli hasar verdik arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Açıl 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 açıl. Amına koyayım. Yine. Hadi. İnternet sana bir şey yok. Hadi Comone. Dur. Dondu. Dondu. Sıçtı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bir şey oldu. Bağlantı koptu. Ama internetim var. Şerefsiz Clash of Clans. Arkadaşlar hemen tekrar dene diyoruz. Ya ama var ya. Dur lan, sesini aç. Heh. Dur, yine aynı adam mı? Nereye benim yap. Tamam. Dog free. Nerede nerede nereden? Nereden satacağım bu sefer? Biliyorum gibi topları var. Hmm. Bunun bunun da gizli testisi vardır. Ya şuralarda ya da şuralarda arkadaşlar. Ya şuralarda ya da buralarda olabilir. Neyse. Dur. Sinsi okçu mu koysam ki? Hem de üst seviye.
Koydum gitti. Seç. Bunlar da buradan yardırsın. Amına koyayım. Yine mi havai fişek? Matafak. Öldük ya. Öldük. Hayır arkadaşlar, bu sefer yüzde yedi kazandık. Hayır, hiçbir şeye bakmamışım. Kesin kazanamadık. Evet, adamın kese vermiş. Nasıl verebiliyorsun? Nasıl verebiliyorsun? Daha girdi teslam bile var amına. Geliştireceğim yakında, evet. Araştır. Uy, yirmi boksörü geliştiririz boksörü. Dur, inşaatçı meşgul, evet. Evet, ben bir altın madenini bitirmem. Neyse, benim bir yere gidelim. Arkadaşlar daha yeni başladım. Daha yeni başladım. Seviye dört ikisinde. Evet, evet arkadaşlar bir klanımız var. İşte gelsin. Ne olsun? Nasıl geldi? C. <laughs> Büyücü ver, büyücü gönder. İşte gönderildi. Evet arkadaşlar, kanalımızda adı Büyük S ile başlıyor. Seriously. İsteyen gelsin. Arkadaşlar şu benim arkadaşım. Hemen ziyaret diyelim. Onun klanını size göstereyim. Yardımcı derlersin gelsin. Ben büyüğüm. Niye ben büyüğüm? Ben Evet, arkadaşlar arkadaşımın çağrı. Bu ne? Vay. Kışta böyle oluyor muydu? Kaç seviye olmadım. Arkadaşlar benim arkadaşım bu oyunu ilk seneden beri oynuyor. Ve bu kadar gelişme sahip oldu. Barbar Kral beş seviye. Bilgiler. Saniye başına hasar yüz yirmi dokuz. İsabet puanı yüz yirmi. Yenileme süresi on dört dakika. Yetenek seviyesi bir. <coughs> Havan var. Abi büyücü kulesi. Büyücü kulesi mi benim? Neyse. Evet, çocuğun olsun bana. Hemen şurada bir bu neymiş? Ne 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 en iyi oyuncu gerekir.
En iyi oyunculardan benim. Lan ben de benim bir çocukla savaştım. iki yüz otuz yedi var. Ama bu birinci olmaydı. Kupalara göre mi bakıyor bu? Evet, kupalara göre bakıyor. Yani tamam lan. Arkadaşlar dün Made in Türkiye, şu var ya Made in Türkiye. O ikinciydi, üçüncüye düşmüş. Dün baktım da öyleydi, şerefsizdi. Yerine kim geçmişti? Dur şu klana bakacağım. Beni de alın, beni de alın, beni de. Beni de alın, hakkımı helal etmem. Beni de alın, beni de alın, alın. Ha. Lan çocuk titan lan. Evet. Yardımcı lider, yardımcı lider, yardımcı lider, yardımcı lider, lider. Lider mi olmuş? Büyük, büyük, yeni, büyük, yeni, yardımcı lider, yardımcı lider, büyük, büyük, yardımcı lider, yardımcı lider. Neyse. Büyük, büyük, büyük. Yardımcı lider, yardımcı lider. Ay. Çocuğun şey var ya. Aha da iskelet da var.
Ne?
Sen bilmezsin. Evet arkadaşlar, arkadaşımın iskelet da vardı. Dur. Saldır değil. Ama lan sokacağım klan savaşına. Arkadaşlar bugün arkadaşım beni yenemedi. Şu klana bakacağım. Beni yenemedi ya. Bakın. Şu adamları koydu, beni yenemedi. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Arkadaşlar isterseniz çocuğun çarını göstereyim. Dur. Bir şey göstereyim mi? Bak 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 yenemedi bak. Bak barbarı burada tutu tutu yapacağım. Şu ileride altın madenlerin yanında mı ne? Barbarı geberteceğim.
Hadi. Barbar ölecek arkadaşlar. Ya burada ya da şu altın madenini kırınca ölecek. Hadi hadi hadi. Bu arada videomuz dokuz dakika olmuş herhalde. Gördüğüme göre. Öldür öldür öldür. Evet. Barbar öldürdük arkadaşımız bize yirmi dokuz hasar verdi. Neyse şimdi öyle. O arkadaşımın çarını göstereceğim şimdi arkadaşlar. Max nerede? Hemen tıkla. Tıklayamıyorum. Klanı görüntüle değil.
Abi.
Ziyaret et.
Abi. Sonra da beraber Minecraft
Arkadaşlar çocuğun çarı benim çarım. Yapamadı yani. üç seviye kışlası var. Arkadaşlar aslında bu o arkadaşımın değil. Arkadaşımın adını da vereceğim. Ahmetcan. Ahmetcan Şeker daha doğrusu. Arkadaşlar bu çar onun değil. Benim bir tane daha arkadaşım var. Adı Davut Alparslan Ünlü. O verdi arkadaşlar bu çarı. Lan gece köyüne gidebiliyor mu? Amına koyayım gittim. Evet. Üçüncü seviye. Haksızlık var. Dört taş madeni nerede? Taş madeni bozuk mu? Ulan bende bile bozuk değil. Kaç lirası var ki burada? Yani kaç para? Birinci seviye. Abi hiç yükseltmemiş. O mayın koymuş şerefsiz. Dur gizli Tesla'sı da var. Şu duvarları geliştirmek duvarları. Mesela birinci seviye, benimki de birinci seviye herhalde. Dur hemen benim şeyde bakalım evden. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuz kısa olmuş olabilir. İleride daha fazla olacak arkadaşlar. Bu bölüm sıkılmışsınızdır. Bir dahaki bölüm sıkılmazsınız arkadaşlar. Bir dahaki bölüm yoğun savaş yapacağım arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Güle güle.